Düş Ses ile Zihin Yankıları'ndan herkese merhaba. Bahar mevsiminin son ayına giriş yaptık. Hava sıcaklıkları oldukça değişken. Bir hafta sonu planı yaparken hava durumu tahmininin doğru çıkma olasılığı nedir? Ya da arabanızın bir trafik lambasında yeşil ışıkta yakalanma olasılığı nedir? Ya da bir kafede siparişinizin yanlış gelme olasılığı nedir? Ve bunların hepsinin yanında yolda yürürken düşme olasılığınız nedir? Hiç düşündünüz mü? İşte tüm bu soruların cevapları matematik alanının önemli keşiflerinden biri olan olasılık teorisinde. Peki olasılık teorisi nasıl ortaya çıktı diye merak ediyorsanız Düş Ses'le bu hafta sizlerin bizi dinleme ihtimalinin peşine takılarak yolculuğumuza başlıyoruz. Olasılığın peşine takıldığımız yolculuğumuzda antik dönemdeyiz. Antik dönemlerde farklı uygarlıklarda olasılık teorisi üzerine fikirler ortaya çıkmış olabilir. Eski Mısır'da piramitlerin inşaatı sırasında ölçümlerde ve hesaplamalarda, Çin uygarlığında ise gökyüzünü gözlemleyerek gelecekteki olayların tahmin edilmesi sırasında olasılık kavramına benzer düşünceleri kullanmış olabilirler. Ancak net bilgiler mevcut değil. Gelelim Antik Yunan dönemine. Yine birçok keşifte olduğu gibi olasılık üzerine de en erken fikirlerin ortaya çıktığı bir dönem olma özelliğini koruyor. Antik Yunan filozoflarından Thales'in olasılıkla ilgili düşüncesi zeytin hasadı ve denizcilik gibi konularda tahmin yapmanın mümkün olduğunu öne sürmesiyle başlıyor. Thales, zeytin hasadı için bir yıl içinde zeytin ağaçlarının verimliliği üzerine tahminlerde bulunarak doğal olayların bazı düzenliliklerinin insanlar tarafından gözlemlenebileceğini ve belirli bir düzeni olan olayların tahmin edilebileceğini öne sürmüş. Bir diğer düşünce Aristo tarafından geliştirilmiş. Aristo, olasılıkla ilgili olarak rastlantısal olayların doğasını anlamaya çalışarak başlamış. Ona göre rastlantısal olaylar nedensizdir ve bu tür olaylar sadece gözlemlenebilir düzensizliklerdir ve insanlar tarafından kontrol edilemezler. Burada bir parantez açalım. Aristo'nun eserlerinin çevirilerinde olasılık sözcüğü bir gerçeğin rastgeleliğinin nicelikleştirilmesini ifade etmemektedir. Ama bir fikrin ne kadarının genel olarak kabul edildiği ile ilgilidir. Orta Çağ ve sonra Rönesans çağında birbirini takip eden açıklamalar ve Aristo'nun eserlerinin çevirilerinde yapılan hatalar ile anlam kaymaları ortaya çıkıp bu sözcük bir fikrin olabilirliğinin tasarlanması anlamına gelmeye başlamıştır diyerek parantezi kapatalım. Sırada bir diğer filozof Epikros var. Epikros'un olasılıkla ilgili fikirleri rastlantısal olayların insan yaşamında nasıl etkili olduğunu anlamaya yönelik olmuş.
Ona göre rastlantısal olaylar insan kaderini etkileyebilir ve bu tür olaylar arasında bir bağlantı olmayabilir. Epikuros'un felsefesine göre insanlar kaderlerini kabul etmeli ve rastlantısal olaylarla uyum içinde yaşamaları gerektiği yönünde. Düş Ses'le yolculuğumuza devam ediyoruz. Orta Çağ boyunca olasılık teorisiyle ilgili çok az çalışma olduğunu söylemek yanlış olmaz. Antik Yunan filozoflarının çevirilerini yapan Arap matematikçiler olasılık üzerine çalışmalar yapmışlar. Bu bilgiden yola çıkarak Arap matematikçilerin özellikle kriptografi ve istatistik alanlarında erken dönemde önemli katkıları olmuş diyebiliriz. Ahmet el-Ferahidi'nin permütasyon ve kombinasyon konularında çalışmaları, Kindi'nin kriptanaliz ve frekans analizi üzerine yapmış olduğu çalışmalar ve son olarak da Atlan'ın frekans analizi ve örneklem büyüklüğü üzerine araştırmaları bu konuda önemli örneklerdendir. Orta Çağ Avrupa'sında ise kilisenin etkisinin yoğunlaşması nedeniyle çalışmalar sınırlı kalmış. Düş Ses'le olasılığın peşindeyiz ve Rönesans dönemindeyiz. Kilometre taşı kabul edilen çalışmalardan ilki Girolamo Cardano'ya ait. Cardano bin beş yüz yirmilerde yazdığı Zar Oyunları Üzerine adlı kitabında zar oyunları ve kumarla ilgili olasılık hesaplamalarını incelemiş. Modern olasılık teorisinin başlangıcı olarak kabul edilen çalışmalar ve fikirler ise on yedinci yüzyılda Pascal ile Fermat arasındaki mektuplaşma ile başlanmış. Bu mektuplarda at yarışları ve kumar oyunları gibi olayların olasılıklarını hesaplamak için temel prensipleri ortaya koymuşlar. Pascal, olasılık teorisine kumar oyunlarındaki problemleri çözmek için odaklanmış. En ünlü çalışması kumar oyunlarındaki riskleri ve kazançları analiz etmek için geliştirdiği Pascal üçgenidir. Bu üçgen olasılık hesaplamalarında ve kombinatorik problemlerin çözümünde kullanılmıştır. Ayrıca Pascal'ın kumarhane oyunlarını inceleyerek yazdığı Taşra Mektupları adlı eseri olasılık teorisine ve etik konulara ilişkin düşüncelerini içermekte olduğu bilgisini de verelim. Fermat'ın olasılık teorisi üzerine yaptığı en önemli çalışma, olasılık hesaplamaları için temel olan Fermat ilkesidir. Fermat ilkesi, belirli bir olayın olasılığını hesaplamak için deneylerin sayısını ve olgunun gerçekleştiği deneylerin sayısını kullanır. Bu prensip modern olasılık teorisinin temel taşlarından biri olarak kabul edilir ve birçok istatistiksel problemde kullanılır. Yolculuğumuz Rönesans döneminde devam ediyor. Jacob Bernoulli on yedinci yüzyılın önemli matematikçilerinden biridir ve olasılık teorisi üzerine yaptığı çalışmalarla tanınır. Bernoulli'nin en önemli çalışmalarından biri olasılık ve istatistik alanında temel kabul edilen Bernoulli denemesi konseptini geliştirmesidir. Yalnızca iki sonuçla biten denemeleri ifade eder. Ayrıca Bernoulli olasılık dağılımları üzerine çalışarak bugün Bernoulli dağılımı olarak adlandırılan bir olasılık dağılımını tanımlamıştır. Bu dağılım bağımsız ve aynı dağılıma sahip denemelerin sonuçlarını modellemek için kullanılır.
Bernoulli'nin Ars Conjectandi adlı eseri olasılık teorisi üzerine önemli bir referans kaynağıdır ve kombinatoryal teoride birçok yenilik içermektedir. on sekizinci yüzyılda olasılık üzerine çalışmalar yapan Abraham de Moivre normal dağılımın temellerini atmış. Bu dağılım istatistik biliminde yaygın olarak kullanılan ve birçok doğal olayın dağılımını modelleyen bir olasılık dağılımıdır. Ayrıca büyük sayılar yasası olarak bilinen bir prensibi ortaya atmıştır. Bu yasa bağımsız ve aynı dağılıma sahip rastgele değişkenlerin toplamının n sayısı büyüdükçe normal dağılıma yakınsadığını belirtir. Olasılık teorisi üzerine yaptığı çalışmaları The Doctrine of Chances adlı eserinde derlemiştir ve bu eser modern olasılık teorisinin gelişiminde önemli bir kilometre taşıdır. Düş Ses'le yolculuğumuzda on dokuzuncu ve yirminci yüzyıldayız. Andrei Kolmogorov modern olasılık teorisinin temellerini atmıştır. Kolmogorov'un olasılık teorisi üzerine yaptığı çalışmalar olasılık kuramının bir dalı olarak kabul edilmesini sağlamıştır. Richard von Mises olasılık teorisine farklı bir bakış açısı getirmiştir. Frekansçı olasılık yaklaşımını benimseyen von Mises, rastgele olayların uzun vadeli frekanslarının olasılıklarını belirlemek için istatistiksel yöntemlerin kullanılması gerektiğini savunmuştur. Bu yaklaşım istatistik biliminin temellerini oluşturmuş ve uygulamalı alanlarda büyük önem kazanmıştır. Andrei Markov, Markov zincirleri olarak bilinen stokastik süreçlerin temellerini atmıştır ve olasılık teorisine önemli katkılarda bulunmuştur. Markov zincirleri, geçmiş durumun gelecekteki durumu belirlemedeki etkisini matematiksel olarak modellemek için kullanılan bir yöntemdir. Bu yöntem birçok farklı alanda, özellikle rastgele süreçlerin modellemesinde ve yapayzeka alanında kullanılmaktadır. Olasılığın peşine takıldığımız yolculuğumuz devam ediyor. Olasılık teorisinin tarihsel gelişiminden ve bu konu üzerine yapılan çalışmalardan bahsettikten sonra sırada olasılık nedir sorusunun cevabına geldik. İlk olarak kelimenin kökenine bakalım. Olasılık kelimesi Fransızca kökenlidir. Köken olarak possible kelimesinden türetilmiştir. Possible, Latince'deki possibilis kelimesinden gelir ve mümkün, olanaklı anlamına gelmektedir. Bu kelime Latince posse fiilinden türetilmiştir ki bu da yapabilme, olabilme anlamına gelir. Olasılık ya da ihtimaliyet bir şeyin olmasının veya olmamasının matematiksel değeri veya olabilirlik yüzdesidir. Olasılık teorisi belirli olayların gerçekleşme olasılığını matematiksel olarak analiz eden bir disiplindir. Bu disiplin, rastgele olayların matematiksel modellenmesi ve olasılıkların hesaplanmasıyla ilgilenir. Olasılık teorisi, matematiksel temelleri olan bir bilim dalı olup istatistik, mühendislik, ekonomi, bilgisayar bilimi, fizik, biyoloji ve diğer birçok alanda kullanılmaktadır. Olasılık teorisinin ayrımlarından biri klasik olasılık ve stokastik olasılıktır. Klasik olasılık her olayın eşit olasılığa sahip olduğu durumları ele alır. Örneğin bir madeni para atıldığında yazı gelme ve tura gelme olasılıkları eşittir. Klasik olasılık basit deneyler için uygundur ve temel olasılık kavramlarının anlaşılmasına yardımcı olur. Stokastik olasılık deneylerin sonuçlarının istatistiksel olarak analiz edildiği durumları ele alır. Bu yaklaşım rastgele deneylerde her olayın farklı olasılıklara sahip olduğunu kabul eder. Örneğin bir zarın atılması ile ilgili her bir yüzün gelme olasılığı farklıdır ve istatistiksel yöntemler kullanılarak bu olasılıklar belirlenebilir. Bir diğer ayrım ise ayrık olasılık ve sürekli olasılıktır. Ayrık olasılık dağılımları sonuç kümesinin sayılabilir bir alt kümesinden gelen sonuçlarla ilgilenir. Bu dağılımlar olasılık kütle fonksiyonları olarak ifade edilir. Örnekler arasında Bernoulli dağılımı, binom dağılımı ve olasılık kütle fonksiyonları bulunur. Sürekli olasılık dağılımları ise sonuçların sürekli bir aralıktan gelme olasılığını modellemek için kullanılır. Bu dağılımlar olasılık yoğunluk fonksiyonları veya birikimli dağılım fonksiyonları olarak ifade edilir. Örnekler arasında normal dağılım, uniform dağılım, gamma dağılımı ve normal dağılım fonksiyonları bulunur. Her iki tür olasılık dağılımı da farklı matematiksel özelliklere ve uygulamalara sahiptir. Ayrık olasılık dağılımları genellikle kesikli olayların modellenmesinde kullanılırken, sürekli olasılık dağılımları genellikle sürekli değişkenlerin modellemesinde kullanılır. Olasılık teorisi günümüzde birçok alanda kullanılmaktadır. Özellikle istatistik bilimi ile birlikte pazarlama, finans, tıp, meteoroloji, bilgisayar bilimi ve mühendislik gibi alanlarda veri analizi, tahmin ve karar verme süreçlerinde önemli bir rol oynamaktadır. Ayrıca yapayzeka, makine öğrenimi ve veri bilimi gibi alanlarda da olasılık teorisi temel bir konudur ve bu alanlarda kullanılan birçok algoritmanın ve modelin temelini oluşturur. Düş Ses'le artık sona geldik. Bölümün başındaki dört sorunun cevaplarını açıklamaya başlıyoruz. Hava durumu tahminlerinin doğruluğu birçok faktöre bağlıdır ve genellikle yüzde yetmiş ila yüzde doksan arasında değişir. Ancak tahmin doğruluğu hava durumu tahmin yöntemine, hava koşullarının karmaşıklığına ve tahmin süresine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Diyelim ki trafik lambasının yeşil ışıkta kalma süresi altmış saniye ve ortalama bekleme süresi otuz saniye. Bu durumda yeşil ışıkta yakalanma olasılığı otuz saniye boyunca beklemek zorunda kalma olasılığına eşittir. Yani yüzde ellidir. Örneğin elli kişinin olduğu bir kafede beş garson çalışıyor ve her garsonun hata yapma olasılığı yüzde beş ise bir siparişin yanlış gelme olasılığı garson başına yüzde beştir.
Dolayısıyla beş garson olduğu için bu olasılık toplamda yüzde yirmi beş olur. Bu sorunun kesin bir cevabı olmamakla birlikte genel olarak yürürken düşme olasılığının yüzde bir ila üç arasında olduğu tahmin edilir. Ancak bir kişinin düşme olasılığı yüzeyin durumu, ayakkabı tipi, kişinin dikkati gibi çeşitli faktörlere bağlı olarak değişebilir. Düş Ses'le artık sondayız. Olasılık hayatımızın bir parçası. Aslında her gün, her saniye bir olasılığın içerisinde yaşamlarımızı sürdürüyoruz. Her bir olay olası başka bir olayın gerçekleşmesi ihtimalini arttırıyor. Olasılık kavramı matematiksel bağlamından çıktığı anda yerini şans terimine bırakıyor. Olasılık konusunda sizlerin düşünceleri neler? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Benim tek bildiğim olasılıklardan biri olur ve hayat devam eder. Düş Ses ile zihin yankılarından şimdilik bu kadar. Gelecek hafta merakla yola çıkacağımız yeni keşfimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.